Liko beni yakalayamaz. Liko beni yakalayamaz.
Ha, şimdi seni yakalayacağım Leli. Kaçamazsın.
Aa! Ne oldu bana?
Ha, önüne bakmazsan öyle olur işte.
Hı? Aa, merhaba arkadaşlar. Sizi görmemiştim.
Merhaba arkadaşlar.
Biz de Liko ile yakalamacı oynuyorduk.
Yakalamaca oynamaya bayılırım.
Ya siz arkadaşlar? Siz de yakalamaca oynamayı seviyor musunuz?
Hı? Yakalamaca oynamayı kim sevmez ki?
Şşt, Liko benim duyduğumu sen de duyuyor musun?
Hı? Yo, ben bir şey duymadım.
Şşt, iyi dinle bak.
Kılavuzun yine canı sıkılıyor. Kimse onunla oyun oynamıyor. Kılavuzu eğer uyandırmazsanız ne oynayacağınızı hiç bulamazsınız.
Evet, bu kılavuz.
Hemen onu uyandırmalıyız.
Evet hemen kılavuzu uyandıralım.
Hadi arkadaşlar, hep beraber kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Ha? Aa, merhaba arkadaşlar. Leli ve Liko beni mi çağırıyor? Hadi gidelim o zaman.
İşte kılavuz geldi.
Hoş geldin kılavuz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugünkü oyunumuza başlamadan önce hep birlikte hoş geldiniz şarkımızı söyleyelim mi?
Evet söyleyelim.
Bu harika olur. Hadi ayağa kalksın herkes.
Aha, harika.
<laughs>
Hadi o zaman şarkımız başlasın.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Harika söylediniz arkadaşlar. Haydi herkes kendini bir alkışlasın.
Hadi hep beraber sizler de alkışlayın kendinizi. Çok yaşayalım.
Hadi başlayalım artık kılavuz.
Çok heyecanlıyım. Acaba bugün nasıl bir oyun oynayacağız?
Ya düşündüm de bugün oyun oynamak istemedi birden canım.
Nasıl yani?
Niye ki?
Bilmem, bugün size oyun göstermeyeceğim.
Hı? Ben galiba anladım.
Ha? Ne anladın?
Onu gıdıklamamız gerekiyor.
Ha.
Ne oldu arkadaşlar? Niye kikir diyorsunuz?
Demek bize oyun söylemeyeceksin, öyle mi?
Ay ay ay. Durun durun.
Gıdı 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 gıdı.
Yapmayın. Ay ay.
Oyunu söylemeyecek misin?
Vallahi söyleyeceğim.
Gıdı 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 gıdı.
<laughs> Durun durun.
Tamam, seni bekliyoruz o zaman.
Tamam tamam, bugünkü oyunumuz geliyor.
Ha?
İşte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Evet. Nedir bu kılavuz?
Önce ne yapmalıyız oyunu?
Önce ne yapmalıyız oyunu mu?
Evet, çok güzel bir oyundur.
Ay çok heyecanlandım şimdi. Nasıl oynayacağız?
Şimdi labirentin içinde sizi bekleyen resimler var. Her bir resmin önüne geldiğinizde ben size orada anlatılan olayı gerçekleştirmeden önce ne yapmamız gerektiğini soracağım.
Ha?
Siz de önünüzdeki 3 seçenekten doğru olanı yapmaya çalışacaksınız.
Hı?
Ben anlamadım kılavuz.
Galiba ben de anlamadım.
Şimdi anlayacaksınız. Örneğin karşınıza bir tabak dolusu elma resmi çıkacak. Resmin önünde bir çeşme, bir tencere ve bir sepet olacak. Siz elmaları yemeden önce ne yapmanız gerektiğini bulacaksınız.
Aa tamam, şimdi anladım. Yani elmaları yemeden önce yıkamamız gerektiği için.
Çeşmeyi seçip onları yıkayacağız, öyle mi kılavuz?
Çok yaşayın, evet. Bitince de oyunu bitirmek için çıkış kapısını bulup mavi düğmeye basmanız gerekiyor.
Mavi düğme, tamam.
Bayıldım.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
O zaman kum saati dönüyor. Oyun başlıyor. 3, 2, 1, başla.
Koş koş.
İşte ilk resim Liko.
Hı? Bu bir yatak.
Evet. Ve resme bakılırsa hava kararmış, gece olmuş.
Gece olunca yatakta uyunur. Öyle değil mi?
Ay.
Evet Liko, çok yaşa. Uyumaya bayılırım ben.
Şimdi o zaman uyumadan önce ne yapılır onu bulmaya çalışacağız. Değil mi arkadaşlar? Burada dondurma, atlama ipi ve diş fırçası var.
Sizce uyumadan önce dondurma yenir mi?
Uyumadan önce dondurma yenmez. Doğru. Peki uyumadan önce ip atlanır mı?
Çok yaşayın. Tabii ki de uyumadan önce ip atlanmaz.
Peki uyumadan önce diş fırçalanır mı? Hı?
İşte bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk, aradık, düşündük ve bulduk.
Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Hadi Liko, dişlerimizi fırçalayalım.
Tamam Leli.
Kum saati işliyor.
Hı?
Hadi Liko koş.
Geldim geldim.
Hadi Liko koş.
Hı? Aa, bu ne şimdi?
Bir yemek masası. Ne güzel yemekler var öyle.
Ay benim de karnım acıktı Leli.
Oyunumuz bitince yeriz Liko.
Şimdi bu masaya oturup yemek yemeden önce ne yapmak gerekir?
Yemek yemeden önce güneş gözlüğü mü takarız?
Peki yemek yemeden önce top mu oynanır? Hı?
Bu bir lavabo. Lavaboda ne yapılır Liko?
Eller yıkanır mesela.
O zaman yemek yemeden önce ellerimizi mi yıkarız arkadaşlar?
Ha?
Evet. Çok yaşayın.
İşte bunu da bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Hadi acele edin.
Ha?
Çok az zamanımız kaldı.
Ay.
Koş Liko koş.
Koş Leli koş. Koş Leli koş.
Ay koşuyorum işte Liko. Heh, bak son resim orada.
Gördüm gördüm.
Ay resmi görünce üşüdüm sanki.
Evet dışarıda kar yağıyor baksana.
Hangi mevsimde kar yağar arkadaşlar?
Hı?
Kış mevsiminde.
Doğru, kış mevsiminde kar yağar.
Ve gördüğünüz gibi resimdeki evin kapısı açık. Orada olsanız kış mevsiminde dışarı çıkmadan önce ne yapmanız gerekir arkadaşlar?
Ha?
Kar yağarken mayo giyilir mi?
Hayır, giyilmez Leli.
Evet, mayo yazın denize girmeden önce giyilir.
Burada bir de paten var. Karda paten kayılır mı?
Hayır, kayılmaz Leli. Doğru bildiniz, kışın paten kayılmaz.
Geriye bir tek şey kaldı. Bizi soğuktan koruyacak kalın bir mont.
Kışın dışarı çıkarken mont giyilir mi arkadaşlar?
Evet, giyilir.
Yaşasın.
Tabii ya. Kışın dışarı çıkarken üşümemek için mont giyeriz.
İşte bunu da bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
14, 13, 12, 11,
Koş Lili koş. Kapıya koş. Mavi düğmeyi bulmalıyız.
Ay tamam.
Bu düğme mavi mi?
Ay. Peki ya bu düğme mavi mi?
Peki ya bu?
Bas Liko.
Bastım.
Açıldı, yaşasın.
Aa, yaşasın.
Yaşasın, yaşasın.
Salla salla çalkala. Salla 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala.
Bugün yine hep beraber başardık arkadaşlar.
Ha, hepiniz harikaydınız.
İyi ki varsınız. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Ben de, ben de.
Bir sonraki oyunumuzda gene gelin, olur mu?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Salla salla çalkala. Salla salla çalkala.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Seni çok seviyorum pan. Güzel arkadaşım pan. Seni çok seviyorum pan. Güzel arkadaşım pan. Ay!
Ay, Pisi iyi misin?
Of! Ha? Ay iyiyim çocuğu. Merhaba. Dalmışım birden.
Çok düşünceli görünüyorsun. Ne oldu, paylaşmak ister misin?
Evet isterim. Şu tepenin arkasında yeni bir ev yapıyorlardı. Orada daha önce hiç görmediğim bir araç vardı Cucu. Böyle kocaman bir arabaya benziyordu. Ama böyle merdiven gibi uzayan ve ucunda kanca asılı böyle bir kolu vardı. Kocaman kocaman kutular, taşlar taşıyordu o kancayla. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim. Acaba neydi o gördüğüm?
Sana yardım etmeye çalışayım. Bakalım bulabilecek miyiz? Gördüğün böyle bir şey miydi?
Aha evet Cucu evet. İşte bu. Sen bunun ne olduğunu biliyor musun Cucu?
<laughs> Evet biliyorum Pisi. Bu bir vinç.
Vinç mi?
Evet, bir vinç.
Vinç. Bu bir vinç. Vinç ne işe yarar Cucu?
Vinç tam da senin gördüğün gibi çok ağır şeyleri yükseklere kaldırmak için kullanılan bir araçtır canım.
Ya.
Evet. Vinçler ihtiyaç olan her yerde kaldırılması çok güç, çok ağır şeyleri kaldırmak, yerini değiştirmek, indirmek için kullanılır.
Yani tek başımıza indirip kaldıramayacağımız şeyleri. Vinç kaldırıp indirir öyle mi?
Evet Pisi.
<laughs>
Bu bir vinç.
Hayatıma hoş geldin vinç. Hayatıma hoş Seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin. Seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin. Seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin. Seni öğrendim. Şimdi ben de kendi vincimi seçeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
Çok ağır şeyleri indirip kaldırmamızı sağlayan bir araç. Vinç. Benim vincim.
<laughs> Vincin harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor. <laughs>
Amanın!
Ne oldu Pan? Nedir bu telaşın?
Pisi gördün mü? Onun için bıçak bulmam gerekiyor. Ay!
Merhaba Pan.
Merhaba Pisi. Ama beni yine çok korkuttun. Bir sorunum var ve sana ihtiyacım var.
Amanın diye gelmenden anlamıştım zaten. Ne oldu Pan? Sorun nedir?
Gel benimle.
Tamam.
Bak Pisi, ne görüyorsun?
Aa, ne kadar güzel bir oyun evi.
Evet, dedem benim için yapmıştı bu oyun evini.
Ay harikaymış. Hadi içine girip oynayalım.
Dur Pisi, görmüyor musun?
Neyi görmüyor muyum?
Baksana, evin üzerinde olduğu dallardan biri neredeyse kırılmak üzere.
Ay şimdi gördüm.
Amanın, ne yapacağız Pisi? Ağaçtaki oyun evini şu yandaki ağaca taşımamız gerek. Ama çok ağır. Biz bunu kendi başımıza yapamayız ki. Ne yapacağız bilemiyorum. <laughs>
Ha, buldum.
Gerçekten mi? Nedir?
Oyun evini vinçle diğer ağaca taşıyabiliriz Pan.
Vinç mi? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir vinç. Vincin bu uzun kol sayesinde böyle ağır ve yüksekteki şeyleri indirip kaldırabiliyoruz Pan.
Vinç!
Evet, bu bir vinç. Geldim. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi oyun evini alıp güvenli bir ağaca koyalım.
Hadi.
Hadi ağaç evi şuradaki ağaca taşı güçlü. Ağaç evimiz taşınıyor.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Anne! Yine mi kara karga?
Guak! Guak!
Ağacı taşımamıza engel olacak. Bir şeyler yapmalıyız.
<laughs> Bu da neyin nesi?
Bu bir vinç kara karga. Bununla Pan'ın oyun evini yandaki şu ağaca taşıyacağız.
Oyun evi mi? Oo, ne güzel bir ev. Tam bana göre.
Bu ev bizim evimiz. Boşuna uğraşma karga.
Çok güçlüdür
vincimiz.
Kovalar seni valla karga.
Sakın bize yaklaşma.
Eğer bize engel olursan küseriz, hiç konuşmayız.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evi hangi ağaca koyalım Pan?
Şu sarı olana.
Tamam. Ağaç ev yeni evinde çok güzel oldu. Evet, vinç sayesinde.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Gemiye mi? Vince mi? Uçağa mı? <laughs> Evet, vince. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir vinç çizin. <laughs>